Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 4 Ocak Çarşamba, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. 8 ayrı suçtan 115 yılla yargılanan FTX borsasının kurucusu ve eski CEO'su Sam Bankman-Fried dün ilk kez hakim karşısına çıktı. Yöneltilen tüm suçlamaları reddeden SBF'nin kendisine kefil olan kişilerin isimlerinin kamuoyuna açıklanmaması talebi de hakim tarafından kabul edildi. Dün akşam saatlerinde ilk duruşmasına çıkan Sam Bankman-Fried ile ilgili Beyaz Saray'dan da bir açıklama geldi. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, SBF ve ekibiyle yetkililer arasında 2022'de yapılan görüşmeleri doğruladı. Jean-Pierre, toplantıların kripto para sektörü hakkında genel bilgiler, küresel sağlık problemleri ve pandemiyi önleme çalışmaları hakkında olduğunu söyledi. ABD'li regülasyon kurumları Fed, FDIC ve OCC bankalar ve finans kuruluşlarına kripto paralar konusunda risk uyarısı yaptı. Açıklamada kripto para sektöründe dolandırıcılık olayları, belirsizlikler, fiyat dalgalanmalarıyla haksız ve aldatıcı olabilecek uygulamalar bulunduğu ifade edildi. Kripto paralar ve madencilik faaliyetlerine olan talebin her geçen gün arttığı Rusya'da Sibirya bölgesinde yeni enerji tesisleri kurulması kararı alındı. Açıklama ülkenin Enerji Bakanı Nikolay Sulginov'dan gelirken bakan, bizim bakanlık olarak duruşumuz her zaman madencilerin çalışma şartlarını iyileştirmek yönündeydi ifadelerini kullandı.